Sevimli Kirpinin Güneş Gözlüğü. Bir varmış, bir yokmuş. Annesi, babası, bir de kirpicik varmış. Hep birlikte kuru yaprakların arasında uyuyorlarmış. Derken kirpicik çok sıkılmış. Hep geceleri görmekten, ayı seyretmekten. Güneş nasıldır acaba diye düşünürken bir gün yola koyulmuş. Ay bu kadar güzelse kim bilir güneş nasıldır? Işığı ne kadar da çok olmalı. Koskoca dünyayı aydınlatmalı demiş. Güneşin doğmasıyla dünya aydınlanınca kirpiciğin hassas gözleri kısılmış. Çünkü bu gözler yalnızca karanlıkta görmeye alışıkmış. O sırada yanına gelen bir kelebek, "Güneşe karşı oturmuş burada ne yapıyorsun?" demiş. Kirpicik çok utanmış bu söylenenlere. Kızarmış yanakları, eğmiş başını yere ve şöyle demiş kendi kendine. Gündüz dünya nasıl bir yer hep merak ederim. Güneşi görmek isterim. Üzülme demiş kelebek. Her şeyin bir çaresi bulunur. Gerçekten isteyince işler yoluna konulur. Kirpicik ağlamaya başlamış. Onun sesini duyan bir karınca, bir de tarla faresi yanına gelmiş. Böylece 4 kişi olmuşlar. Düşünmüşler, taşınmışlar. Sonunda sevimli kirpiye bir güneş gözlüğünün gerektiğini bulmuşlar. Geçenlerde bir eve girmiştim, demiş tarla faresi. İşte orada duruyordu, masanın üzerinde. Parlak renkli, güneşi gösteren güneş gözlüğü. Tek yapmamız gereken o eve tekrar girmek. Güneş gözlüğünü kirpiciye getirmek. Az gitmişler, uz gitmişler. Dere tepe düz gitmişler. Sonunda eve girince, etrafta da kimse görünmeyince, ben önden giderim demiş farecik.
Kirpicik onu takınca, dünya aydınlanınca etrafı görmeli, güneşi seyretmeli. Böylece farecik çıkmış masaya. Tam alacakken güneş gözlüğünü bir kedicik çıkmış ortaya. Fare onu görünce korkusundan titremiş. Masadan aşağıya kedinin önüne düşüvermiş. Tam o sırada kirpicik tüm gücüyle koşup gelmiş. Kediciğin önünde dikenden bir top oluvermiş. Kedicik ona dokununca, dikenler elini acıtınca korkmuş, geriye çekilmiş. İşte tam da o sırada farecik çıkmış masaya. Güneş gözlüğünü almış, kirpicikle birlikte evden dışarı çıkmış. Kirpicik yuvarlanmış yol boyunca. Öyle eğlenceli ki sormayın gitsin. Dışarıdan bakınca bir avuç diken. Aslını sorarsan sevimli yavru bir kirpicik işte. Onları görünce kelebekle karınca sarılmışlar arkadaşlarına sıkıca. Tam da gün batıyormuş aslında. Kirpicik güneş gözlüğünü takınca gün batımını seyretmiş boylu boyunca. Öyle güzelmiş ki güneş batarken. Sonunda şöyle demiş kirpicik onlara. Herkesin bir güneş gözlüğü olmalı bence. Güneş öyle güzel ki seyretmeye doyulmaz. Bu hassas gözlerle de güneşe doğrudan bakılmaz.